Değerli evladı Fatihan kanalı dinleyicileri, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. İyi seyirler.
Gün doğarken her sabah bir kız geçer kapımdan, köşeyi dönüp kaybolur, başı önde yorgunca. Fabrikada tütün sarar, sanki kendi içer gibi, sararken de hayal kurar bütün insanlar gibi. Bir evi olsun ister, bir de içmeyen kocası. Tanrı ne verirse geçinir gider, yeter ki mutlu olsun yuvası. Dışarıda bir yağmur başlar, yüreğinde derin sızı, gözlerinden yaşlar akar, ağlar fabrika kızı. Oysa yatağında bile bir gün uyku göremez, ihtiyar anası gibi kadınlığını bilemez. Makineler diken gibi batar her gün kalbine, yün örecek elleri her gün ekmek derdinde.
Şairin dediği gibi, çocuk değilim artık büyüdüm. Biraz yorgun, biraz kırgınım, yine de giden yolunu, kalan yerini bilsin sadece. Sevgisiz olmaz elbet, ne kadarına yetiyorsa yüreğin, o kadar sevmelisin. Onurlu olmalı gelişler. Bir kadının ana oluşu, bir erkeğin adam oluşu gibi asil ve olgun, omuzların dik, alnın açık tüm kalbinle gelmelisin. Ne kadarına yetiyorsa yüreğin, yettiği kadar sevmelisin. Aklını başından alacak kadar değil, aklı başında olacak kadar sevmelisin. Senden çok, onun ihtiyacı olan bir şeyi ona vermişsen, bu bir hediyedir. Ondan çok senin ihtiyacın olan bir şeyi ona vermişsen, işte bu sevgidir. Tıpkı Cengiz Aytmatov'un ünlü eseri Selvi Boylum Al Yazmalım'ın unutulmaz repliğindeki gibi, sevgi ne demekti? Sevgi iyilikti, dostluktu, sevgi emekti.
Dönüp kaybolur başı önde yorgunca. Fabrikada tütün sarar, sanki kendi içer gibi, sararken de hayal kurar bütün insanlar gibi. Dışarıda bir yağmur başlar, yüreğinde derin sızı, gözlerinden yaşlar akar, ağlar fabrika kızı.